Şenliklerin 3. gün etkinlikleri UKÜ Kütüphane Kulübü'nün düzenlediği Mehmetçik İlkokulu öğrencileriyle Oyun Sepeti adlı etkinlikle başladı.
Parlaksın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi 13. Yaza Merhaba Şenlikleri kapsamında UKÜ Kütüphane Kulübü Mehmetçik İlkokulu öğrencileriyle bir araya geldi. Bu etkinlikle ilgili ayrıntılı bilgileri almak için UKÜ Kütüphane Kulübü danışmanı ve kütüphane müdürümüz Sayın Gülten Salay'a mikrofonlarımızı uzatıyoruz ve yanımızda küçük arkadaşlarımız da var. Merhabalar Gülten Hanım.
Merhaba.
Etkinlik hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Kütüphane Kulübü 2006 yılında kuruldu. 2006 yılından bu yana çocuklara yönelik sosyal duyarlılık projeleri, daha doğrusu sosyal zorunluluk projeleri gerçekleştiriyoruz. Bugün bu etkinliklerden yine bir tanesindeyiz. Amacımız çocuklarımızın sosyal ve kültürel gelişimine katkıda bulunmak ve Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi gençleriyle bir araya getirmek çocuklarımızı. Bugün bizlerle Mehmetçik İlkokulu 2. sınıf öğrencileri var. Çok mutluyuz onlarla birlikte olduğumuz için. Onlara kitap, kalem, silgi gibi hediyelerimiz oluyor. Yarışmalar düzenliyoruz. Keyifli bir gün bizim için.
Peki arkadaşlar hoş geldiniz diyelim size de. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz üniversitemize. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Nazlı Serdar, Mehmetçik İlkokulu'nda 2. sınıf öğretmeniyim.
Peki öğretmenim, bugünkü etkinlik hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Çocuklarla beraber Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ndesiniz.
Davet ettiler bizi sağ olsunlar. Biz de çıktık geldik, Karpaz'dan geldik. Çocuklar çok eğlenir. Çeşitli oyunlar var, çok güzel.
Peki önümüzdeki günlerde yine böyle etkinlikler düşünüyor musunuz üniversitemizle?
Davet edilirsek niye olmasın?
Peki çok teşekkürler. İyi günler dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.